Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nuh abinin yanındayız.
Yaşayan efsanelerden Nuh Güçlü.
Evet. Yağlı beyazlarla.
Bunlar yaşlı bir.
Yaşıyor oğlum, efsane ya.
Bu uçurduğumuz kuşlardan bu. Hazır bir kuş. Sökük. Kendi bozlarımızdan zaten bunların videoları var.
Nuh abinin bozlar da yani beyazlar tabii ki meşhur ama bozlar ayrı bir meşhur.
Erkek.
Yine gel.
O da zaten Avrupa'ya falan gönderiyor bunlardan. Yeşil boncuklular. Tamam. Bu da hazır. Sökük. Bu da erkek. Tamam.
Evet.
Videoları var.
Bu sarılar da yeni başladı. Bir takım sarımız var. Dişili erkekli, dişisi.
Tekte mi bu?
Bunlar tek tek. 1,5 saat.
Teke bindiler ya.
Tabii tabii 1,5 saat falan ayakta kalıyorlar.
Eşi de var bunun öbür tarafta.
Aynı öbür tarafta da eşi var.
Bu erkek. Bu şimdi erkekleri alıyoruz, dişiler öbür tarafta.
Bu erkek. Tamam.
Şu an 1,5
Takalım.
Şimdi uçtu seyretti.
saattir izliyoruz rüzgardan. Çok hayvan bir şey yapamadı ama 12-13 tane 20-25 metre 5 dakika.
Daha ne yapacak abi? 25-30 metreden aşağı oynamıyor.
Evet.
Seyrettin canlı canlı.
Bu
Şu an
Zaten
en kötüsü yani.
hala havada çekemiyoruz rüzgardan dolayı. Hani kuş uçmuyor zannetmiyorsa bir dahakine söz.
Bayrağı göster istersen nasıl
Sabah
Bak görüyor musun rüzgarı?
rüzgar olduğunu.
8'de geleceğiz. Akşama kadar istediğiniz kadar da kuş uçuracağız burada.
Bu kuş da hazır.
Onun yuva kardeşi.
1,5-2 saat uçuyor. Hazır da bir erkek.
Ve uçandan da daha iyi diyor. Yani bunun 25 yuva 20'si varsa bunun 30'u 40'ı var.
Evet.
Versinler mi?
Bu da bizim damızlıklardan bozlara giriyor.
Uçar mı bu damızlık mı?
Damızlık. Damızlık olur kardeş. Bu uçmaz.
Tamam.
Yaşlı bir erkek.
Altından güzel yavrular alırlar yani.
Neye vurursan vur. Aşı kuş oynar.
Aşık kuş.
Şurada.
Bu da bozkirli bizim beyazlarla bozkirlilerden çıktı yana bağlı.
Beyazlarla bozkirlilerden.
Sökük bu da yatık ya. Bu uçmaz. Yani kaldırsan da kaybedersin. Yatık. Ha, zorlarsa uçar da yerine bağlı.
Zorlarlarsa uçarlar.
Damızlık.
Biraz daha bak şu yerde gördüğün şey yapan yerinde durmuyor bak.
Şu Arapların falan işte onların
Onların dedesi.
Bu da meşhur Araplar.
dedesi.
Meşhur Araplar.
Meşhur dede yarışmada birinci olmuş
Bu da dişi. Bunun dişisi öldü. Ha.
Dünya ikincisi.
yani kanı.
Dünya
Dünya
Ha, var mı
ikincisi.
ikincisi.
orada başka?
Dünya ikincisinin ataları işte bunlar.
Kutuyu getir. Dişleri de o tarafa var.
Atalarından erkek. Ama
Aynen.
He.
tek işte. Dişisi öldü.
Ebe dişi ölünce bu tek kaldı veriyoruz abi.
Erkek tek kaldı diye veriyor. Bu da erkeğimiz.
Gel burada da dişiler var.
Bunun ağzını bir kapatalım da.
Ben hallederim abi. O kuş tek. Ona eş yok.
Öldü. Ölmese zaten vermiyoruz arabı da. Ver şu beyazı ver.
Ölü
Bak dur. Şu sarıyı bir al bak. Bu biraz önceki sarının eşi bu.
eşi bu da hazır.
Dişisi.
Uçursunlar yani.
Bu hazır kardeş. Hazır. Tamam mı?
İstedikleri gibi uçursunlar.
2-3 metreye kadar giriyor. Zaten seyreder. Tek de bir kuş.
Alan uçursun.
Dişi. O erkekle takım.
Tamam.
Biraz önceki takkalının eşi.
O takkalı bozkirli vardı ya.
Onun eşi.
Bu da onun eşi. Bu da sökük.
Bunu benek gök benek diye vursam
Vallahi neye vursam vur ama o ala bozkirliğinin soyu aynı birbirine giriyor.
Ne anladın?
Böyle yatık olduğuna bakma, ayağını kesti mi gider bu kuşlar.
ağır gelir o zaman.
Uçan oynayan bu.
Ana kuş.
Şu kuş özellikle
Ha.
alan uçursun.
O yanına vereceğim dediğin öbür
Bir şey demiyorum. Bak bu dişi de çok sağlam. Garantili bir dişi.
gemi gibiymiş.
Bak uçur gör.
Abi hepsi garanti zaten Nuh abi.
Zaten
Abi hazır kuş alıyoruz
First
seyrettim biraz önce kuşları.
hazır.
class, first class.
Bunlar hep erken gelsen akşama kadar seyret.
Hazır kuş alıyoruz. Şimdi öbür taraflardan hep damızlık aldık. Anladın mı? Yarım kuş aldık. Buradan da hazır alalım.
Hazır, aynen.
Tabii. Bir de bilindik yerden alıyoruz yani.
Bak bu boz dumanlı da o deminki boz dumanlı teyzesi bu dişi de.
Ne?
Tamam. Bu dişi de onun teyzesi.
Bunlar hep hazır. Arap hariç.
Gökbenek değil.
Gökbenekle bunu vurursan vur.
Tutar mı onlar?
Bir ayağı onun akrabası.
He,
Akrabası
Gökbenekle.
belli zaten.
onlardan geliyor.
Bu da meşhur yağlı beyazlardan dişi fazla diye ısrar ettirdik.
Bir tane var. İki tane istesen yok. Başka yok.
İki tane yok.
Bir tane veriyor.
Erkek alamadık. Bunu araba girsek ne olur? Tutar mı?
Yani hiç deneme.
Ha.
Ana kuş çıkıyor lan oradan lan.
Denenmedi o da.
Bana açmış. Bir tane de beyaz veriyor.
Orayı bir
Ona patlarız.
Alan hayrını görsün. Güle güle beslesin.
Meşhur yağlı beyazlar.
Evet. Ya.
Öbür vereceğin de ver abi, hemen kapatalım.
O burada.
Hangisi abi?
Ha, onu koy aç içeri. Evet.
Şu boz dumanlı dişi mi o?